Sıçrattığını düşünüyoruz zaten. Burası hep yanıcı madde gördüğünüz gibi. Sabahleyin kazana on iki civarı e, yakıt attım. E, normal tavlayıp işte eve geçtik kahvaltı için. Kahvaltı sırasında şalterin atmasıyla beraber elektriklerin kesilmesiyle sebebini araştırmaya başladım ben. Evde bir şey bulamayınca e, işte lavabo tarafına geçtim. Oradan alevleri gördük. Sonra peşine itfaiyeye haber verdik. Kendimiz ilk müdahaleyi yapmaya çalıştık. Ama işte e, kısıtlı imkanlarla çok fazla bir şey yapamadık açıkçası. Maddi zararımız var evet. Çok şükür can kaybımız, cana bir zararımız olmadı. Buna şükrediyoruz.
Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkürler, sağ olun.
Falan var mıydı?
Jeneratör benzini, yanında benzin bidonu var diyerek.
Anladım.
Onlar yandı. Jeneratör zaten görüyorsunuz orada çöp haline geldi.
Anladım. İtfaiye
on on iki dakika içinde geldiler, evet.
Aynen. Kazan o zaman. Önce.
Yani yan taraf samanlık. Samanlığa sıçramadı. Arka çaprazda şey var, tavuk kümesim var.
Oo.
Cana bir şey olmadı yani, ona şükür. Burası kazan dairesi, odunluk olarak kullandığımız, kömürlük olarak kullandığımız yer. Bunun bitişi hemen eski samanlık olarak nitelendirdiğimiz, şu an faal olarak kullanılmayan ama içerisinde e, yanıcı, yani çok kolay yanıp tutuşabilecek saman, işte fındık aşısı nitelendirdiğimiz fındığın dış e, kabuklarının olduğu malzemeler var orada da.
Kabukları var.
Kalorifer kazanı tavlamak için kullandığımız.
Ha, yanında da şey var herhalde, kümes mi?
E, kümes arka tarafta, evet. Oraya sıçrasaydı büyük ihtimalle kümese de ve komşu evle bizim eve de sıçrama ihtimali yüksekti. Eh, çok ucuz atlat gerçekten.
Geçmiş olsun abi. Çok ucuz atlatmışsınız.
Teşekkürler, sağ olun.